Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bedava kristal mi almak istiyorsunuz? Veyahut da A G farklı yönlerden A G kasmak mı istiyorsunuz? Diyorsunuz ya abi A G lazım. Her yerden topladım, başka yok. Bugün bunlardan bahsedeceğim. Ekstra yeni gelenler var. Bunlar nasıl alabilirsiniz? Hani kristal olsun, A G olsun, sandık parçacığı olsun. Bunlara bakacağız. Ekstradan yine Royal Pass'ta premium sandıkla alakalı birkaç bilgi vereceğim. Sürekli soruyorsunuz. Ve ayrıyeten de arkadaşlar WoW'la alakalı birkaç bilgi verip en sonunda da bir WoW maçı atacağız. Güzel bir oda, onu da söyleyeyim. Tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle olaylarımıza başlayacağız tabii. Bu arada YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Ekstradan da videonun açıklama kısmında da WhatsApp International T V kanalımız, TikTok var. Oralardan takip ederseniz sevinirim. Discord'da açıklamada var eğer Discord kullanıyorsunuz. Şimdi gelelim olaylarımıza. Yeni gelen etkinliklerimiz oldu arkadaşlar. Bir tanesi WoW yaz kutlaması. Buradan ne yapabiliyorsunuz abi? Buraya girdiğinizde WoW yaz kutlamasına burada belli olaylar var. Diyor ki işte parti mini oyunları, su altı yarışları, çatışmalar, bulmacalar, işte e, raketli keskin top. Mesela tıklayalım. Buraya geldiğinizde işte esere git diyor. Bunu oynuyorsunuz. Burada ilerleme yazıyorsunuz. İlerleme yapıyorsunuz. Oynama süresi toplam doksan oldu da arkadaşlar. Buradan otuz A G, yetmiş A G, yüz yapıyor. yüz elli A G artı bir tane de bedavaya WoW bir günlük oda kartı alıyorsunuz arkadaşlar. Bence güzel. Eğer WoW oynuyorsanız bunları deneyin ki hem ödüllerinizi almış olun. Şimdi gelelim diğerine, önemli olan kısma. Oyun alanı kısmında arkadaşlar burada set de alabiliyorsunuz ekstradan. Burası farklı bir olay. Sunucu ilerlemesi, işte bir de ilerleme kısmım var. Burada da etkinlik dükkanı var ve ne kadar param varsa onu görüyorsunuz. Burada tabii normal mini bir oyun var. Bunu oynadıkça ilerliyorsunuz. Şu alışveriş kısmı U C yatıranları ilgilendiriyor. Eğer U C yatıramıyorsanız burayı yapmayabilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Ayrıyeten şu giriş yap ödülleri var. Günlük giriş yaptığınızda bunları alın. Her gün alın arkadaşlar. Burada toplam gördüğünüz gibi elli, yüz, yüz elli para veriyor. Ayrıyeten işte indirim veriyor. Şurada sandık veriyor. Set sandık indirimleri. İçindeki setleri bilmiyorum ne kadar kalıcı. Yani sonunda burada kristal alabiliyorsunuz. Yine ekstra bir kristal kısmı daha göstereceğim. Toplamda yirmi bir gün girdiğinizde buradaki her şeyi toplayabiliyorsunuz. Buradaki paraları da toplayabiliyorsunuz. Ondan sonra burada günlük görevler var. Günlük görevleri de yaptığınızda bak şimdi elli para daha aldık. Buradan da paraları toplayabiliyorsunuz.
Burada şans çarkı var arkadaşlar. Şans çarkına geldiğinde burada gördüğünüz gibi yine kristal var. Bazı işte e, set var. Ne bileyim silah desenleri. Ekstradan yine burada e, ne var? E, klasik sandık parçacığı, malzeme sandığı parçacıkları var. Bunları da alabilirsiniz. İsterseniz U C ile çevirebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar hemen şöyle kameranın altında kalıyor herhalde. Bir dakika. Şöyle bir kamerayı kapatalım. Aynen. Şu jeton ile tıkladığınızda kendi jeton paranızla da çevirebilirsiniz. Yani bedavaya da çevirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da bunları kasabilirsiniz gençler. Onu söyleyeyim. Şurada etkinlik dükkanına girdiğinizde buradan da yine ayrıyeten alabileceğiniz bazı şeyler var. İşte yine kristal var. üç yüze mesela tıklıyorum ben bunu. Buradan ne kadar alacağımı seçiyorum. Direkt kristale yatırabilirsiniz. Size kalmış tabi. Burada maksimum şu an birde bir miktar. Bunları da söyledikten sonra hemen WoW kısmına geçmek istiyorum. Arkadaşlar her güncelleme geldiğinde WoW'da yeni şeyler ekleniyor biliyorsunuz. üç nokta üç güncellemesinde de yeni haritalar geldi. üç dört tane harita var ekstra oynadığım. Onları da hemen açıklama kısmına yazacağım. Bu arada zaten eğer e, yine WoW'da harita yapıyorsanız arkadaşlar şuradaki takas merkezini görmüşsünüzdür. Buradan da bedava bu seti, saçı, gözlüğü, şurada haritalarınızın e, popülerliğini arttırabilecek kartlar var. Bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, eğer WoW tasarımcı kodunuzda yoksa P U B G Mobile'in Instagram sayfasını falan takip edin. Orada şu an devam ediyor mu bilmiyorum. Geçenlerde yine arkadaşlar yine WoW kodu veriyorlardı. Yani böyle eğer kodunuz yoksa onun çekilişini yapıyorlardı. Oralara da katılabilirsiniz. Bazen de bizde olduğunda biz de Discord'dan veriyoruz. Bu arada arkadaşlar Royal Pass'ta alakalı şey var. Ondan bir bahsedeyim. Royal Pass'ı sürekli soruyorsunuz abi ne zaman gelecek diye. Arkadaşlar Royal Pass tarihi on üçünde bitiyor. Ayın on dördünde Royal Pass, Eylül on dörtte A dokuz Royal Pass oyuna ekleniyor. Bonus da büyük bir ihtimalle Ekim on dört on beş gibi gelir. Yani bir ay sonra da bonus pass geliyor. Premium sandığı soranlar oluyor. Abi premium sandık ne zaman gelecek diye. Premium sandıkta arkadaşlar şu anki premium sandığın bitmesine kaç gün var? Bir gün var. Ondan sonra özel sandık geliyor. Özel sandıkta ortalama bir ay falan sürüyor neredeyse. Yani bir ay sonra falan diyebiliriz aslında. Özel sandıktan sonra da yeni premium sandık oyuna eklenecek arkadaşlar. Şöyle şunu da alalım. Almışken de açalım abi. Kesin gümüş çıkar demiştim de neyse. Güzel. <laughs> Daha şey çıktı. Burası da böyle. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızlı bir şekilde WoW kısmına geçiş yapıyoruz. WoW'daki odaya gireceğiz. Yine açıklama kısmında WoW odaları olacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, üç nokta üç güncellemesinde böyle her, daha doğrusu her yeni güncellemede farklı WoW odaları oyuna ekleniyor. Biz de zaten bunların hepsini deniyoruz. Hadi bakalım şöyle bir oyuna geçiş yapalım. Oyunumuza giriş yaptık. Anam benim adam takılı mı kaldı? Yok, tamam, güzel.
Biliyorsunuz. Ana vuramadım. Genelde videoların sonlarında bir WoW gameplay koyuyoruz. Aa, başlamadım oğlum, ben anlamadım. Ha, sen atmadığın için olmadı. Tamamdır. Buna benzer bir oda vardı bizim yaptığımız. Bunun da farklısını P U B G Mobile'de bulduk. Güzel duruyor. Sulu mod. üç nokta üç güncellemesi. Biraz karıştırmışlar, bir şeyler yapmışlar ama güzel yani. Evet, ben ölüyorum ama. <laughs> Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Ben seni niye vuramıyorum abi? Bayağı da zıplıyor. Bu arada bazen de bir değişik böyle apıcı arası hareketi yapıyor. Allah, vuramadım. Böyle altından falan vuruyor. Değişik yerler yapıyor. Ahmet üçün bir olduk. Hadi bakalım. Ha, aa bak yaptı hareketi. Abi burada ne ya? Burada ping mi var? Suyun içinde biraz herhalde şey. Geç mi vuruyor anlayamadım. Normalde bizimkinde bu kadar şey değil. Ya bunu ben vuramadım. Allah'ım yarabbim. Ah. Ahmet'e bak, hiç büyüklere saygı yok. <laughs> Geçir. Ahmet sen bayağı zorlu rakipmişsin ya. Panda bu kadar zorlamıyor ya. Oğlum bırak. Manyak mısın? <laughs> Şimdi gidecek var ya. Korkuyorum. <laughs> Hayır. Erken bastım ya. Dur dur dur. Ana ne oldu lan? üç mü oldu? Bir şey oldu orada ama anlamadım. Ben mi aldım? Neyse tamam. Ahmet atmadığı için sıkıntı yok. Kaçma Ahmet. Arkadaşım. Hiç mi telefon kasmaz senin? Bir takılmaz. İnternet mi gitmez? Ahmet yoruyorsun beni. <laughs> Manyak Ahmet. O oda güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ekranda eser kodu yazıyor. Diğer odalar var. Onlardan da bir üç dört tane. Onları da açıklamasına yazacağım kodlarını.
Ha. Ne oldu lan? Kime salladım ben? <laughs> Boşluğa bir salladım. Hadi bakalım. Birazcık toparlayacak gibiyim. <laughs> Birazcık açıldım. Ahmet. Onda bitsin Ahmet. Çok uzuyor. Dırın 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 dırın. sekiz olduk. Bu arada hangi WoW odalarını oynuyorsunuz? Yorumlara yazın. Yani numarasını yazınca yanına da hani neyle alakalı, nasıl bir şey olduğunu da böyle ufaktan yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Hı. dokuz oldu. Ahmet'i yordum yordum. Hadi bakayım. Hı. on oldu. Ahmetciğim geçmiş olsun. ona yedi bitti arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.